Ali. Topu tut. Hasan. Topu at. At. Topu Hasan. At. Topu Ali. İyi geceler Hasan. İyi geceler Ali. İyi geceler.
Devam et.
Bu kadar.
Aşağıda bir şey daha var.
Evet. Ahmet. Met. A. Ali. Yiğit. Faruk.
Evet.
Bu kadar.
Sana öğretmen olarak kaç puan veriyorum biliyor musun?
On değil ya, yüz olsun. Yüz.
bir milyon verdim.
Bir milyon.
Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yıl iki bin yirmi üç, Yiğit daha birinci sınıfa gitmiyor. Ama gördüğünüz gibi kendi çabalarıyla, kendi merakıyla artık okuma yazmaya da yavaş yavaş çözmeye başladı. Yiğit her şeyden anlıyor artık. Yiğit görüşürüz oğlum.
Görüşürüz. Dur dur dur, kapatma. Video buraya göstersene iki dakika. Şu şey yazacağım. Link. Şöyle. Layout çizimi. Olsun. Kapat.
Tamam. Bay bay. Kendine iyi bak.
Bay bay. Bay bay.
Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir dahakine de toplamayı öğren de bir video daha yapalım, olur mu?
Olur.
Tamam.